Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Earn to Dare 2 oyununa devam edeceğiz. Başlayalım. En son galiba zırhımızı geliştiriyorduk. Bakalım nerede kalmışız. Ben de çok iyi hatırlayamıyorum. Hadi bakalım. Heh, aynen. Garaj. Arkadaşlar galiba aynen. Zırhımızı geliştirecektik. Zırh. Galiba biraz para lazım. Bir iki ele gireceğiz artık. Çünkü yoksa bakalım hadi. Arkadaşlar ben bu oyunu normalde bir sürü kez bitirdim yani. Neredeyse 20-30 kere aynı oyunu ben bitirdim. Ama hiç yani gerçekten doyum olmadığını, her zaman oynamak istediğim tek oyun yani. Çok seviyorum bu oyunu. Ha bu arada Subway Surf oyunundan da video göndermeyi düşünüyorum ama oyunu ben <laughs> hileli yüklediğim için tüm karakterler var. Yani çok anlamlı olmaz. Gangstar Vegas'la alakalı video göndermiştim uzun zaman önce. O güzel videoydu gerçekten. 5 yıldız olup polisten kaçmaya çalışmıştık. Sonra başka neyle alakalı video göndermiştim? Ben bir tane şişe challenge göndermiştim. Devam edelim. Üf, yalnız var ya, nasıl kesiyor değil mi? Şu aracımızın önündeki şey benim çok ilgimi çekiyor. Oh, 92 nakit. Güzel. Bir ele daha girsem şu zırhı yapabiliyorum. Ha. Uf be. Çok güzel arabamız var ha. Arkadaşlar zaten birazcık daha geliştiğimde ilk benzinliğe kadar gidebiliyorum. Ha. Şimdi böyle arkadaşlar en son silah yapacağım kendime. Ha bu arada yüzümü göstereceğim videoları istiyorsanız yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Aa, okey, oraya çıkaydık iyiydi ya. Arkadaşlar bu arada zırhlarımız cidden bizi koruyor. Yani arabanın daha hızlı gitmesini sağlıyor. Şu öndeki testere var ya. O kadar öndeki her şeyi, yani tüm engelleri yok ettiği için arabanın daha hızlı gitmesini sağlıyor. Geçen galiba burada durmuştuk. Aynen burada arabamız durmuştu. Bu sefer bir tık da geçemedik ama neyse. Güzel, bu sefer 90 nakit kazandık. Şu zırhı bir yapalım. Size bir şey söyleyeyim mi? Araba çok güzel oldu ama biraz küçük. Şimdi arkadaşlar şimdiki hedefim şu gördüğünüz yakıt deposunu 2 diş arttırmak. Birazcık zorlu olacak ama yapmak istiyorum. O benzin deposunu 2 diş arttırdıktan sonra ise, yani sonra ise şey yapmayı düşünüyorum. O hani vantilatör gibi bir şey vardı ya, onu yapacağım. Hadi bakalım.
Wax. Nasıl kesiyorum ama. <laughs> Ay. Arkadaşlar bu arada şey yani benim şöyle söyleyeyim size, ben YouTube'u para için <laughs> yapmıyorum yani, gerçekten öyle bir niyetim yok. Daha çok eğlence amaçlı yapıyorum. Ne bileyim, seviyorum. Takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Oy. Yalnız ben bir şey fark ettim. Tekerleği çok az geliştirmişiz biz. Tekerleği geliştirebiliriz şu benzin deposundan sonra. Ama ilk önce bu vantilatör şeysini yapacağız. O zaman sıralama şu: ilk önce o benzini iki diş arttıracağız. Sonra o vantilatör şeysini yapacağız. Daha sonra da o işte daha sonra da tekerlekleri geliştireceğiz zaten. Şimdi bunu o bayağı para <laughs> gerekiyor benim şu anda ama neyse hallederiz. Bas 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 gaza bas gaza. Arkadaşlar benzin açıkçası önemli bence. Çünkü yani hızdansa mesela çok hızlı ama mesela gerçekten arabamız çok hızlı olsa ama az benzinli olsa hiçbir işe yaramaz ama yavaş olup da çok benzinli olsa daha çok işe yarar bence. Devam edelim. Mesela bakın nasıl laks laks diye kesiyorum yalnız. Araba cidden sağlam bu arada. Gerçekten araba çok sağlam. Hadi bakalım. Oy. Güzel gidiyoruz. Buraya rekorumuzu geçebilecek miyiz bakalım. Geçeriz. Hadi. O bayağı geçtik. İyi. Bayağı geçtik. Neredeyse benzinliğe geldik ama. Hadi hadi bakalım. Biraz bu elde de rekorumuza kadar getirebilirsem benzini bir diş daha yükselteceğiz. Sonra o işte roket şeyini yapacağız. Daha sonra da tekerlekleri geliştireceğiz. Çünkü tekerlekler arabaya göre bir tık güçsüz kalıyor bence. Bence ama bakın bence.
Yalnız çok iyi kesmiyor mu araba şu? Ya ben neden şu önündeki testereyi çok sevdim ya. Çok güzel kesiyor ama. Lux. Lux diye nasıl kesiyor ama. Ortadan ikiye bölüyor zombicikleri. Arkadaşlar bu oyunla alakalı attığım ikinci videomda söylemiştim. Bu işte <clears throat> İsmail'in bu en kötü zombiler. Bu bazı zombiler var gerçekten bu oyunda böyle asker kıyafetli. Koşuyorlar koşuyorlar, arabanıza yapışıyorlar. Sonra da düşerken de arabanızdan bir parçayı öldürüyorlar. Hadi birazcık daha git, birazcık daha git. Neyse dur daha. Rekorumuza gelemedik ama en azından buna paramız yetti. Şimdi bunu tam 4 diş arttıracağız arkadaşlar. Yanlış duymadınız, tam 4 diş. Alalım satın. Bakın güzel gözüküyor. Şimdi yok 44 lira az ama 44 lira dediğime bakma, kusura bakmayın. 44 nakit para azmış. Çok güzel gidiyor yalnız. Çok güzel duruyor bir de. Daha önce bu roketin ne işe yaradığını biliyorum da şu anda kullanmak istemiyorum ama kullansam çok yararlı bir şey. Bunu daha çok böyle benzinimiz bittiğimizde işe yarıyor. Daha çok o tür zamanlarda işe yarıyor. Ama isterseniz mesela bir rampadan uçtunuz mu? Çok daha fazla yol almak için şunu mesela tıklayabilirsiniz. Çok güzel gidiyor. Arkadaşlar ben Kur'an kursu için camiye gidiyorum. Yani Kur'an öğrenmek için. Belki yakın zamanda oradan da video gelir. Gelir bence. Böyle güzel bir ama biz niye burada kaldık ya? Ekstra güç tükendi. Adamın kafası düştü daha demin. Üf ya, neredeyse benzinliğe gelmiştik ya ama neyse. Hayır istemiyorum. Şimdi bunu son bir diş daha, sonra da tekerleğe geliştireceğiz. Yalnız bayağı arttırdık yani. Bakın benim düşüncem şu, size şimdi ne yapmak istediğimi söyleyeyim bakın. Hayır ya, boş harcadık. Sinirim bozuldu. Bunu ben bir daha başlatacağım. Bakın şimdi. Aynen bakın daha demin dediğim şey bu. Havadan giderek çok daha fazla yol alıyorsunuz ekstra güçle.
Ekstra güç kaçın çok işinize yarıyor. Ay. Kes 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 kes. Hayır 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 hayır, hayır ya. Hah, düzeldi. Bu arada bir şey fark ettim. Ekstra güçe tıklayınca gaza basıyor. Şu anda bakın gaza basmıyorum ama ekstra güce basıyorum. Gene de araba gidiyor. Kalmasın burada. Heh, kalmadı. Yalnız benzinimiz rekorumuza gelmeden bitecek galiba. Hayır ya, buraya geçmek biraz zor. Hadi. Benzinliğe gelmek istemiyorum. Ah be, geldik ama. Neyse. Gelmek cidden istemiyordum da. Neyse. Hadi garaja gel.
You have 20 seconds to hide. This is Silent Castle, a brand new tower defense mobile game.
Reklam. Reklam, reklam.
As
Reklamlardan nefret ederim. Bir de şu çakma oyunların, geçen Among Us çakması oyunların reklamlarından harbi nefret ederim. Bu ne ya? Aha, müziğe baksanıza. Bakayım. Geç be. Among Us çakması. Bir diş daha arttıralım. Arttırdık değil mi? Aynen. Şimdiki hedefimiz tekerleği sonuna kadar getirmek. Tekerleği sonuna kadar gerçek mi ya? Tekerlek ve ağırlık açıkçası uçmanızı engelliyor. Bakın şu şeyler var ya, patlıyor. Bir saniye, ben şurayı bir merak ettim. Huhu. Yalnız çok güzel patlamadı mı?
Yakıt tükendi. Neyse. Şimdi tekerleği geliştirelim. Oo, tekerlek yalnız çok güzel oldu ha. Şimdi 330 lira. Arkadaşlar şimdiki hedefim, bizim motorumuz acayip geride kalmış. Şimdi bu tekerleği sonuna kadar getirdikten sonra neredeyse 3 diş motor tam şu 5. kademeye kadar getireceğim. Yani sonra iki tane diş kalacak. Yani neredeyse 3 tane diş ekleyeceğim. Hadi başlayalım ama ilk önce şu tekerleği bir şey yapacağım. Sonuna kadar getirmeyi düşünüyorum. Bas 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 bas. Gerçekten böyle kaldı mı? Ha. Gitti gitti gitti. Tamamdır. Aa, güçlendirici koptu. Neyse. Arkadaşlar bir de şey düşündüm. Hani demiştim ya camiden video gönderebilirim diye. Sizce iyi olur mu yani? Böyle ben daha çok oradan saklambaç veya hayalet gibi bir oyunun özetini şey yaparım. Öyle bir oyun yaparız yani. Arkadaşlar yani oyuna başlamadan önce söyleyeyim size. Hayalet oyunu zombi oyununa çok benziyor. Tabi bulucusu benim de oyunun. Oyun şu. Yani arkadaşlarım tarafından zaten bilinen bir oyun. Bir kişi baş hayalet oluyor ve diğer insanları hayalet yapmaya çalışıyor. Sonunda eğer herkes sona kalan kişi de kazanıyor. Şimdi tekerlek hala. Ay, tekerlek, tekerlek, terkerlek. Neyse. Arkadaşlar bence tekerleği tam geliştirmekten şu motoru geliştirmek istiyorum. Çünkü motorumuz acayip kötü. Bakalım işe yaradı mı? Motoru şu anda var ya, tam geliştirmeyi düşünüyorum. Tam geliştirirsem ne oluyor? Heh, güzel olur. Şimdi arkadaşlar bir de şimdi bir şey olduğunda videoyu bitireceğim. Bu eli de bir bitirelim, videoyu bitireceğim ben. Bir sonraki videom gene bu oyundan gelecek. Görüşmek üzere deyip kapatacağım şimdi. Ha bu arada önümüzdeki videom büyük ihtimalle cami ile alakalı, yani birkaç video sonra yani camiden çekeceğim bir video olacak. Hayalet oyunu ile alakalı. Zaten beni takip eden çoğu arkadaşım hayalet oyununu biliyordur. Hadi. Bu sefer bu yoldan gideceğim.
Güzel gittik yalnız. Ah. Arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşürüz. Hepinize bay bay. Görüşmek üzere. Oy.